Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir rulopasta yapacağız ama bu rulo pastamızın içerisine muz yerine farklı bir şey koyacağız. Şimdi hep beraber yapımını izleyelim. 6 adet elmamızı kırmızı veya sarı hiç fark etmez. Güzelce kabuklarını soyduktan sonra rendeleyerek bir genişçe tavanın veya tencerenin içerisine alıyoruz. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ilave edip orta ateşte elmalar suyunu verip tekrar suyunu çekene kadar güzelce karamelize olana kadar kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi kıvamı alınca üzerine biraz tarçın serpeceğiz. Biraz da öğütülmüş fındık veya ceviz. İnce öğütülürse iyi olur arkadaşlar. Toz halinde değil de böyle bir toz halinin bir üstünde olursa iyi olur. Şimdi bu karışımımızı kenara alıyoruz, soğumaya bırakıyoruz. Şimdi pandispanyamızı hazırlamaya geçelim. 3 adet yumurtamız var. İsterseniz böyle makinede, isterseniz el mikseriyle çırpabilirsiniz. 1 su bardağı toz şekerle beraber 3 adet yumurtamızı güzelce çırpıyoruz. Üzerine yaklaşık 4-5 dakika çırptıktan sonra 1 çay bardağı süt ilave ediyorum. Bu pandispanyamızın içerisinde yağ yok arkadaşlar. Şimdi unumuzu ilave edeceğim. 1,5 su bardağına yakın un ilave edeceğiz. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Toplamda 1,5 su bardağı un kullanmış olduk. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize döküyoruz. Fırınımızı da bu arada 180 derecede ısıttım. Sadece 10 dakika pişmesi yeterli olacaktır. Bu ince pandispanyalar çok önemli arkadaşlar. Çok pişirirseniz kızarır ve sertleşir. Az pişirirseniz de hamur olur. Gözünüz her zaman fırınınızda olsun. Hemen fırına gönderiyoruz. Bir 10 dakika kadar pişirip çıkartacağız. Bu arada pişene kadar biz muhallebimizi hazırlamaya başlayalım. Evet, sütümüzü, şekerimizi, yumurta sarımızı ilave ettik. Unumuzu da ilave edelim.
Şimdi sürekli karıştırarak arkadaşlar ocağa alıyoruz ve pişirmeye bırakıyoruz. Pişen muhallebimizin üzerine bir paket vanilya ilave ediyoruz ve bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyoruz. Tekrar şöyle güzelce karıştırıyoruz. İyice soğuduktan sonra mikserle çırpıyoruz. Soğumasını bekleyelim mutlaka ve mikserle çırpacağız. Şimdi pandispanyam pişti. Gördüğünüz gibi pamuk gibi bir pandispanya, hemen fırından çıkardım. Ve pandispanyamı da soğumaya bırakacağım. Aslında bu şekilde de durabilir ama şöyle ben rulo yapayım onu yine de. Bu yağlı kağıtlarımı, fırın kağıtlarımı da yıkanabilir kağıt kullanıyorum. Instagram'da yine Bera Tatlı Dünyası kanalıma girerseniz storylerimde linkleri var. Onlardan da alabilirsiniz. Hakikaten çok kullanışlı oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Pandispanyamız çok yumuşak, güzel oldu arkadaşlar. İyice soğuttum. Elmalı harcımız da soğudu. Ve iç harcımızı pandispanyamızın üzerine dökerek ince bir tabaka halinde her yerine eşit gelecek şekilde yayıyoruz. Evet, yayma işlemi bittikten sonra tekrar böyle sıkıca rulo halinde saralım. İsterseniz rulo halinde de bekletebilirsiniz. İlla hemen süslemenize veya bir şey yapmanıza gerek yok. Biraz da o şekilde böyle içiyle beraber iyice lezzetini birbirine geçirmesini sağlayabilirsiniz. Daha sonrasında bu şekilde dilimler halinde kesiyoruz. Ben biraz daha süslü olmasını istiyorum. O yüzden süslemeler yaptım üzerine ama ben böyle istemiyorum, sade yiyeceğim derseniz arkadaşlar üzerine pudra şekeri serperek, bütün haline pudra şekeri serperek böyle bu şekilde dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Ama ben böyle biraz Hazırlamış olduğum kremamdan üzerlerine, evet, pastacı kremalarını üzerine sıktıktan sonra pastamızın tam bir lezzet bombası arkadaşlar. Deneyin mutlaka. Böyle çayınızın kahvenizin yanında havalarda soğuk, çok böyle güzel oluyor yani. Biraz böyle Antep fıstığı ve biraz çilek serpeceğim ama elinizde ne varsa süslemesini her zaman söylediğimiz gibi tamamen size ait, elinizdeki malzemelere ait. Ama hakikaten çok lezzetli bir pasta. Çok lezzetli. Anlatamadım. <laughs> Tarif edemediğim kadar lezzetli bir pasta yani kısacası. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Malzeme listesini eksiksiz bir şekilde videomun alt kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir yorum, bir beğeni yaparsanız, bana destek olursanız bu konuda çok memnun olacağım. Pastamı da yaparsanız, memnun kalırsanız yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Yeni bir tarifle tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.